Abi al içeri mi attın? Yok.
Başkan, bu konu için bir şey diyeceğim mi?
Yok, yorum yok.
Yorum yok mu başkan?
Yorum yok.
İçeride Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı var. Siz dışarıdasınız.
Biz görüştük.
Görüştük biz, o görüşmeden geliyoruz.
Sonuç?
Valilikte görüşme.
Valilikte görüştük.
Evet, oradan geliyoruz.
Yani geri dönüyorsunuz.
Evet, geri dönüyoruz.
Yer yok diye mi?
Yok tamam, şey yapmayın ya. Yorum yok denildi, siz hala soruyorsunuz ama.
Evet, bir tek başkan ve yardımcısı içeride. Minibüsüyle evlerine götürülüyor. Kıbrıs gazileri dışarıda.
İki tane bayrak var orada. Bir tane koca bayrak.
Maalesef içeride. Görüyorsunuz. Üyeler Kıbrıs gazileri evlerine götürülüyor. Minibüsle.
Katıldığınız için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim.